Merhaba arkadaşlar. Bugün anlatmak istediğim şey hayvan hakları. Ve başlamak için şöyle başlıyorum. Şöyle bir başlık atıyorum. Avrupa'da hayvan haklarına çok önem verildiğini söylerler ama bu doğru bir konu değil. Doğru bir şey değil. Çünkü Avrupa'da bir ülkede, İspanya'da hayvanlara o kadar kötü davranıyorlar ki artık o dünyanın en kötü hayvana davranan ülkesi bile olabilir. Yani İspanya. Ve boğalar çok kötü davranıyorlar. Boğa güreşi yaptırarak kötü davranıyorlar. Şimdi sadece boğa güreşi yaptırmıyorlar. Boğa güreşi yaptırırken önce boğa yenilsin de adam çok güçlüymüş gibi görünsün diye boğaya karanlık bir odaya tıkıyorlar ve kulaklarına ıslanmış gazete kağıdı sokuyorlar. Hayvan bir uğultu duyuyor, ne bu ne bu diye kızgınlaşıyor. Sonra kulak zarına değişik şeyler yapıyorlar. Değişik ameliyat yapıyorlar. Yarı sağır oluyor. Sonra gözlerine değişik bir madde sürüyorlar. Yarı kör oluyor, bulanık görüyor. Sonra koku alamasın diye turnuvada da burnuna peçeteler sıkıştırıyorlar. Elleri yok, hiçbir şey yapamıyor. Yani yarı kör, yarı sağır bir şey haline getiriyorlar. Boynuzlarını da zımparayla küçültüyorlar yani. Yani hayvana boynuzlarını da küçültüyorlar. Boynuzlarıyla adamı öldüremesin diye. Turnuvaya çıkarken tabii bir iki gün karanlık odada bu şekilde bekletiyorlar. Turnuvaya çıkarken öyle bir madde sürüyorlar. Karnı acımaya başlıyor. O yüzden de hoplayıp zıplıyor acısından. Yerinde zıplıyor. Sonra seyirciler de bakarken ona, "Aa, boğaya bakın, o kadar sinirli ki yerinde sürekli zıplıyor. Acaba kim kazanacak? Çok heyecanlı." Öyle diyorlar ve daha çok seyirci geliyor bu yüzden. Yani sırf para kazanmak için boğaya böyle şeyler yapıyorlar ve bunda çoğu boğa da ölüyor. Zaten bu ya insan ölecek ya boğa ölecek. Onlardan bir ölene kadar hiç bitmeyen bir güreş. Dünyada bırakın bu boğa güreşini diyorlar ama İspanya bırakmıyor. Bu bir gelenek yani. İspanya için bir gelenek. Bugün anlatacağım konu bu kadardı. Hoşçakalın.